Beşiktaş, Fraport Antalyaspor maçının devre arasında Erman Toroğlu ile beraber karşınızdayız. Gol yok ilk yarıda değerli izleyenler. Direkten dönen top var. Beşiktaş'ın daha gole yakın pozisyonları var. Antalyaspor'un da girdiği pozisyonlar var. Bir penaltı beklentisi olduğu, Beşiktaş'ın penaltı beklentisi içinde olduğu bir pozisyon var ama hani böyle korakor bir maç hocam.
Hepsini saydın, bir pozisyonu saymadın. Hangisi?
Hakemin şeyi mi?
Evet abi, Antalyaspor şahane bir ara topu attı sol içlerinden.
<laughs>
Yani gol yatmama şansı %5 filan. Ama hakem arkadaşımız oyunun içinde olduğu için futbolcularla beraber top ona çarpınca o bir tane pozisyon, öyle pozisyon her zaman yakalanmaz.
Kontratak gitti. İyi pozisyonda hocam, evet.
Ama işte bu hakemlerle bunlar olur. Bu hakem yoktu piyasaya.
Abdülkadir Bitigen.
Bu hakem yoktu piyasaya. Piyasada yoktu, yine çıktı. Herhalde bir yerlerden torpil mi yapıyorlar, ne yapıyorlar yani, bir şeylerden mi bastırıyorlar filan, gene çıktı piyasaya. Gene çıktı işte maç. Öyle pozisyon bir tane iki tane olur hocam.
Evet.
İnşallah gelir bize.
Pozisyonun içinde yani gelirse paylaşırız.
O pozisyon içinde olmayacaksın abi.
Gerçekten çok enteresan ya.
Ya öyle pozisyon bir iki tane olur maçta.
Evet.
İki takıma da olur.
Penaltı için VAR'da incelemenin, kontrolün yapıldığı pozisyon da enteresan hocam. Onu iyice bir izlemek lazım.
O varlık pozisyon. O varlık pozisyon.
İyi bir izlemek lazım onu.
Ona hakem bir şey yapamazdı ona.
Evet, ona bir şey yapamaz. Orada Özgür Yankaya VAR'da görevli.
Baktılar herhalde, incelediler.
Biz de ona iyice bir bakalım hocam.
<laughs> Bakalım hocam.
Zor pozisyonu maçtan sonra görüntü geldiğinde onu enine boyuna şöyle bir konuşuruz.
Evet.
Nasıl buldunuz bu 15 günlük aradan sonra Beşiktaş'ı? Yeni transferleri var Antalyaspor'un.
Hocam Antalya ile Beşiktaş birbirlerini iyi tanıyorlar biliyorsun bizim kupa finalinde.
Tabii.
<laughs> Yani
Kupa finali, Süper Kupa finali derken
evet, Süper Kupa finali derken birbirlerine artık haşır neşir oldular. Siz biz gibi oldu onlar. Oynuyorlar, bakalım ne olacak yani. Enteresan maç, her şey olabilir bu tip maçta. Bir de şu var. Hoşuma giden bir şey var. Şimdi pandemi bilmem ne şu bu hastalık şu bu maçlar başladı. Futbol da iyi değil.
değil.
Ama şimdi Göztepe stadına bakıyorum full.
Evet.
Geliyorum Beşiktaş stadı bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Bayağı ne kadar var bilmiyorum.
Doğru.
Dün Fener stadı bayağı iyi. Güzel bir olay ya.
Evet. Yani aslında taraftarlar futbolu, iyi oyunu özlemişler ama arma uğruna işte, renklerin uğruna gidiliyor.
Mal iyi değil ama yine de güzel. Dün Trabzon zaten full. Ama onlar zaten şampiyonluğa gidiyorlar ya.
Evet. Ya orada bir başarı var.
O doğal.
Hani peşinden gitmesi taraftarın normal ama burada da işte renklerin peşinden gidiyorlar.
Evet.
Armanın peşinden gidiyorlar. Ama iyi futbol görmek taraftarın hakkı tabii.
Değil de tabii şimdi bak bu haftanın maçları, lig maçları böyle gidiyor. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Bu haftanın esas maçı bu maçlar değil. Fener Kayseri maçı. Kupa maçı.
Kupada değil mi?
Sana söyleyeyim.
Öyle bir şey ki yani Fener için bir tek asılacak yer var. Ona da asılamazsa çok zor. Onun için ne var ne yok o maça hazırlanacaklar. Kayseri'de şu sıralar iyi gidiyor. Aslında haftanın maçı o maç, ben sana söyleyeyim.
Beşiktaş Göztepe maçı da enteresan maç olur.
Telafisi çok zor maç. Tek maç değil mi?
Tabii tek maç.
Telafisi çok zor maç.
Tek maç.
O da
Yani zaten gelen haberler o tarafa kanalize oldukları yönünde.
ağırlık.
Fenerbahçe'nin.
Eskiden kupaya burun kıvıranlar şimdi kupa hasretiyle ölüyorlar.
Özellikle eski başkan Beşiktaş'ta <laughs> biraz öyle bir yaklaşımı vardı.
Değil mi? Bir ara.
Olmaması gerekiyor işte. Olmaması gerekiyor. Şimdi Beşiktaş'ta Ghezzal kenarda çok riske etmek istememiş Önder Hoca. Bakıyorum Oğuzhan kenarda. Larin kenarda hocam. Yani evet. Larin, biz maçtan önce ilk takım oyunu programında konuştuk. Larin'in durumu tabii senaryo farklı, görüntüsü farklı ama biraz bir Abubakar durumuna dönüşmeye başladı. Tabii durumları farklı, onu tekrar altını çizeyim.
Hocam Larin geçen seneden beri Beşiktaş'ta sorun. Şöyle sorun. Şimdi iyi futbolcu, faydalı adam.
Faydalı adam. Ama Kanada milli takımında da atıyor.
Larin diyor ki kardeşim diyor benim Beşiktaş'a faydam şöyle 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 diyor ve bunu sahada da gösteriyor. Attığı goller, asistler bilmem neler.
Evet.
Ama diyor benim aldığım para diyor diğerlerinin benim örnek olarak diğerlerinin aldığı paradan bayağı düşük. Siz bunu diyor arayı diyor toparlayın diyor. Bunu toparlamaları gerekir eğer oynatacaksanız Larin'i. Çünkü Larin biraz kırık, onu söyleyeyim. Yani kırık dediğim kırgın.
Öyle bir görüntü var.
Biraz böyle şey yani moralman filan. Bu tip futbolcuyu eğer oynatacaksanız parasını verin, anlaşın, bu sene oynatın, faydalansın. Bak Abubakar'ı yolladınız. Abubakar'a vereceğiniz bir iki arada bak.
Yine atıyor Abubakar işte şeyde Afrika Kupası'nda falan leblebi gibi atıyor.
Evet. Evet yani Abubakar varsa ondan sonra nelere aldınız? Olmadı, tutmadı ya. Hani eldeki bir elma daldaki iki elmadan iyidir.
Doğru.
O daldaki iki elma yarın düşer, çürür. Sen eldeki elmaya bak ya. Senin eldeki elma neyse ondan anlaş. Bak Abubakar'da bir hata yaptılar. Herkesi de aldatmaya kalktılar. Ya Abubakar işte şöyle böyle sakat değil, çıkmadı. Şimdi aynı olay Larin'de oluyor. Oynatacaksan verin abi. Çünkü o tip adamları bulmak zordur. Hücumcu adam onlar.
Sonra işte onu söylüyorum.
Defans adam falan değil.
Bonservis vermek zorunda kalacaksın. O kalitede adamı bonservissiz ancak kiralık bulursun.
Evet.
Onu da nasıl çıkacak yani? Ama tabii bir prensip de var. Onu da göz ardı etmemek lazım. Diyor ki yani biz 1.750'den fazla vermeyiz diyor.
Yani Beşiktaş hizaya sokmak istiyor.
Evet, yani bir duruş da sergiliyor.
Hizaya sokmak istiyor Beşiktaş.
Ona da bir şey diyemem hocam.
Hocam tamam da bak tamam da kabulüm de. Hocam şimdi kaleci Orta sahanın beyni. Takımın adı. Santrfor, golcü. Bunlar farklıdır hocam.
Takımın omurgası.
Sağ beke, sol beke, stopere o kadar parayı vermeyebilirsin. Altyapıdan çıkarırsın. Ama o takımı idare edecek adamı kolay kolay bulamazsın. Golcüyü kolay kolay bulamazsın. Vereceksin. Kimse bir şey demez biliyor musun? Futbolcu haddini bilir.
Evet.
Sen eğer benden daha fazla gol atıyorsan, sen senede bir 10-12 tane atıyorsan, 5-6 asist yapıyorsan, ben de 4-5 atıyorsam ben haddimi bileceğim abi. Sen benden fazla kazanacaksın hocam. Bu iş böyledir. Kimse de bir şey diyemez.
Takım kazanır, prim alırsın.
O kadar. Yani kazan kazan sistemi.
Tabii. Tabii ona hiç şüphe yok.
Onun için Beşiktaş takımı tabii şu var. Seneye, bu sene zor Beşiktaş için. Seneye ne yapacaklar tabii? Aslında hep söyle. Galatasaray, Fener, Beşiktaş. Hep söylerler seneye ne yapacaklar? Bir de mesela Galatasaray'ın korkusu var. Öyle değil mi? Bugün ben Galatasaraylı çocuklar, adamlar vardı yanımda. Rize maçına bakıyorlar. Malatya maçına bakıyorlar hocam. Rize maçına, Malatya maçını kovalıyorlar.
Ne günlere kaldık.
Yani bizi duman ettiler diyorlar. Öyle değil mi? O girdaba girersen birkaç büyük takım girdi geçmişte benim futbolculuğumda. Kurtarmak için bayağı zor anlar yaşadılar, onu sana söyleyeyim. Ya bu iş kolay değildir.
Değil tabii.
Ayağını kaldırırsın, top ayağının altından gider. Topa vurursun, boş kaleye dışarı atarsın. Bugün attığı gibi mesela. Hoş offside'dı da kurtardı durumu. Onun için artık bu senenin ne oldu?
Haftalar tükeniyor. Kaldı 14 hafta.
Bu senenin ne oldu? Artık yavaş yavaş yani resim gözüküyor. Hele büyük takımlar bu senenin rezilliğinden sonra hakemi, federasyonu, işte futbolcu falan bıraksınlar. Biz ne yaptık desinler abi.
Doğru.
Biz ne yaptık? Biz nerede hata yaptık? Şarkı falan var ya, onu söylesinler. Biz nerede hata yaptık? Biz nerelerde? Biz bir yerde artık bundan sonra toparlanalım desinler arkadaş. Bir karar versinler yerlisiyle, yabancısıyla. Bak Trabzon devre arasında kaç tane topçu aldı yerli. İçinden 5 topçunun aldığım mesela 5 topçunun ikisinden faydalansan, üçünden, diğerlerini de kiraya versen bu senin için büyük avantaj. Artık o yola girmeleri lazım takımların hocam. Para bitti.
Bu mesela Joseph'in kenarda olması, işte Ghezzal'in riske edilmemesi, biraz da hani gençlere daha fazla şans vermek anlamında mı değerlendirilebilir?
Şimdi bak. Şimdi geldi. Larin dedin değil mi?
Evet.
Larin kaç para alıyor? Bir saniye.
Mevcutta mı?
Tamam.
1-4 mü?
Peki Oğuzhan'a ne veriyorsun? Şimdi gördüm ya işte.
O da o civarda.
Hayır abi, daha fazla.
Biraz indirdiler galiba hocam.
Bilmiyorum, daha fazla.
1.7 gibi falandı.
Şimdi Oğuzhan'ı sen gördün mü 3 senedir? Ben görmedim.
Ya oynayamıyor tabii.
Orada bizim emekli sosyal sigortalardan gibi oturuyor abi. <laughs> Aynen. Hani ben de emekli olduğum için SSK'dan. Orada benim gibi oturuyor abi. SSK'da oturuyor ya. Oğuzhan oturuyor abi orada. Ne yapıyor ya? Abi yollayacaksın. Oynayan oynayacak, oynamayanı yollayacaksın. Yenisi gelecek. Ama tabii büyük paralar değil.
İçeriği önce halledeceksin. Kim oturur, kimi yollarım, kimi alırım. Mesela Necip. Futbol kalitesi belli o çocuğun. Ama adam Beşiktaş'ta lazım bir adam. O tip adam olacak.
Tabii bayrak isimlerden, yani o kulübün hafızasına sahip.
Bunlar. Ama girdiği zaman kanını canını veriyor. Ama Oğuzhan aynı işi yapmıyor hocam.
Tabii.
Şimdi Oğuzhan'ı niye tutayım ben o paralara? Vereyim abi, Oğuzhan bir şey yapmıyor bana. Her gün bekliyorum Oğuzhan ne yapacak diye. Hiçbir şey vermiyor. Şimdi listeye görünce gördüm. E şimdi Larin'i oynattığın zaman adam bir şeyler yapıyor.
Tabii canım.
Josef'i oynattığın zaman adam bir şeyler yapıyor.
%100. %100.
Öteki yapmıyor. Ama o da kadroda. Yani Beşiktaş'ın önümüzdeki sene tabii mesela Vida gideceğim gideceğim şu bu diyordu. Şimdi kalacağım diyor. O parayı hiç kimse vermez ona. Beşiktaş'ın da vereceğini zannetmiyorum geçmiş parayı Vida'ya.
Yok.
Vermeyecek.
Yani o konuda başkan da kararlı. Mevcut mali şartlarla belli kriterleri var.
Doğru yaparlar.
Belli rakamların üzerine çıkmayacağım dedi.
Doğru yapar. Doğru yaparlar.
Yani başka türlü deniz bitti hocam artık.
Artık Beşiktaş, Fener, Galatasaray için hocam yani bu maçta şunu yaptı, 3-2 galip, o penaltısı verilmedi filan değil. Seneye ne yapacaksınız?
O borçlarla üçünün yanılmıyorsam 3 15 civarında falan borcu var.
Bugünden kaç?
15 milyar.
Evet, Fener'in bayağı borcu da attı. Değil mi? O tabii 9 teknik adam, 69 futbolcu.
Yani işte o kadar Ali Bey sponsorluklar şunlar bunlar derken yine hani 6 civarında borcu var yani takımın.
Nasıl oluyor? Yani yazık abi. Nasıl olsa babalarının kulübü değil ki. Seviyorum. Ben de severim. Ben Ankara güçlüyüm. Çok seviyorum da.
Yani
Yani neyi seviyorsun abi? Ne yapıyorsun kulübe? Kulübü borca sokup gidiyorsun. Teknik adam. Top oynadım. Ben seviyorum. Kulübün anasını ağlatıp gidiyorsun. Yok öyle hikaye abi. Yani kulübün yönetim kurulu kulübün sahibidir. Ama bizdeki sistemle değil tabii. Bizdeki sahibi değil. Bizdeki yapıyor, ediyor, gidiyor. Kaçıyor, gidiyor.
işte o eğer bir şekilde yasa çıkarsa ve herkes döneminden sorumlu olursa o zaman işler değişecek.
O zaman değişecek. O zaman da diyorlar ki neymiş efendim yönetici bulunmazmış. Bana ne? O yönetici zaten gelmesin bana.
Tabii canım. Fayda sağlayacak adam gelsin.
Bana düzgün yönetici gelsin.
Gerçi şimdi bakıyorum, konuştuğumuz için söylüyorum. Ahmet Bey de işte Ali Bey de bayağı ellerini ceplerine <laughs> sokuyorlar. Şimdi haklarını yemeyelim. Çok para harcadılar ama yani bir yandan da hani üstten doldurup alttan giderse bu işin sonu gelmez ki.
Ona ne denir? Maliyede kara deliğe su dökersin. Kara deliğe su dökersin. Gider, boşa gider o. Kara deliğe su dökmeyeceksin hocam. Yarın öbür günü, 10 gün sonrayı, bir sene sonrayı düşünerek kulüp idare edilir.
Doğru. Doğru. İzmir derbisinde Altay penaltı golüyle 1-0 öne geçti Deniz Kadah attı. Orada da dediğiniz gibi hocam çok sağlam bir seyirci var. Göztepe son haftaların formda takımıydı.
Müthiş bir seyirci var ya.
Altay'ın da hani ligde 19. sırada çok ihtiyacı var galibiyete. Orada da enteresan bir ikinci yarı geçer diye düşünüyorum.
Orada başladı ikinci yarı. Tabii Beşiktaş maçı biraz uzadığı için. Öte yanda şey içinde bir cümle alayım, ondan sonra toparlayalım. Hakem içinde o hani araya girdiği pozisyon dışında hani genel duruşunu vesaireyi nasıl gördünüz?
Abi bana ne ya, benim gol pozisyonumu engelleyeceksin, duruşum iyiymiş.
Değil mi?
Senin duruşun olmasın, beni onu engelleme abi. Öyle top çok nadir ısırır. İnşallah akşam gelir.
İnşallah gelir o pozisyon.
Aynı lafı konuştuk.
Gelirse izleyicilerle.
Öyle top her zaman olmaz ki ya. Öyle pozisyon. Sen benim pozisyonumu engelliyorsun. Topçu musun sen ya? Abi bunlar bilmiyorlar ya. Bunlar torpille gelen hakemler kardeşim. Baba, oğul, amca, çocuk. Bu da öyle baba oğul filan. Gidin abi gidin ya. Baba oğullar filan gidin abi. Gidin gelsinler, topu bilenler bir şeyler gelsin. Gidin abi. Avrupa'dan da geliyorlar bunlar. Yapamıyorlar. FIFA yapıyorsun. FIFA döndürüyor.
Tabii canım.
İki defa Mete'yi gönderdin, döndürdü. E bakıyor adam, bu adam bana niye yolladın diyor ya FIFA.
Evet, yavaş yavaş toparlayalım biz sözü. Scoreboard ekibine bırakalım. Birazdan sözü Scoreboard'a bırakırken maçın ardından da hem bu maçı Beşiktaş Fraport Antalyaspor maçını hem de Alanya Galatasaray karşılaşmasını görüntüler eşliğinde detaylı bir şekilde ele alacağız efendim. Önce scoreboard, ardından takım oyununda birlikte olalım.